Evet, 50 cc Kuba Pocket Bike'la Ankara sokaklarında geziyoruz. Çok fazla titreme var yalnız bunda. Yine de sürmesi eğlenceli. Bakalım. Ara gazı vermeden olur mu? Olmaz tabii, değil mi? Bu motorun incelemesini falan yaptık. İzleyebilirsiniz. O videonun altına çok sayıda işte nereden alacağız, nasıl alacağız, kaça alacağız diye yorumlar geliyor. Bunların seri üretimi yok arkadaşlar. Zamanında gelmiş, satılmış, piyasada olanlar var. Pocket bike yazarak sahibinden de şuradan buradan Letgo'dan falan bakabilirsiniz. Evet, aynalarımız da olsa iyiymiş ama ha bu arada bunlar sanırım trafiğe çıkmıyorlar ama şöyle sağdan sağdan gideceğiz. <laughs> Anam hızlanınca direksiyon hakimiyetini kaybediyorum. <laughs> Oğlum hızlanınca hakimiyeti kaybediyorum. Hadi. Anam ayak kapandı lan. Ayak. 1 litre benzin koyduk ama inşallah yeter. Ha bundan bahsediyordum. Nereden alacağınızı bakıp bulabilirsiniz. İki zamanla bunlar. Benzini koyuyorsunuz, biraz da yağ koyuyorsunuz içerisine. O şekilde kullanılıyor.
Şurada bir iş gariplik var ama. Şuradan gidelim. Bisiklet yolundan gidelim ki daha garanti olsun. Arabalar biraz sıkıştırabiliyor. Görünmüyor mu zaten? Bu motorlar keşke daha fazla olsa, daha fazla gelse. Türkiye'de daha çok satılsa, ucuz olsa gerçi. Çoluğumuzu çocuğumuzu alsak. Ne güzel olur değil mi? Ama gel gelelim. Satışı da yok. Doğru düzgün. Yamaha'nın falan var ama o yanlış hatırlamıyorsam 9000 mi 7000 mi o civarlarda bir şeydi. Yolu böyle üçlü dörtlü görüyorum. O kadar çok titriyor ki altımda. Polis. Titreşimden başım dönmeye başladı. Kırmızıda durursam orada ezerler beni, ezerler. Yok ya, bu motorla gezilmez böyle var ya, acayip bir titreşim var. Tabii çocuklar için bu, büyükler için değil. Çocuklar için alacağınız çocuğunuza yer falan da müsait olacak. Tabii fiyat da uygun olacak. Ekipmanlarını falan alıp eğiteceksiniz yani, küçüklükten motora başlamanız gerekiyor. Ancak ülkemizde biz bile zor alıyoruz ki yani çocuğa nasıl alalım şunu.
Benzinim bitti.
Baba 10 numara 5 yıldız.
Değil mi?
Vallahi.
Ya ne güzel geldi.
Yok mu baba?
Plaka yok abi. Fulluyoruz. <laughs> Açık yağ var değil mi sizde? Tamam, bir fullleyelim.
Olmuş yapalım mı? Ulan ne güzel bir
Yağ da alacağız ama.
Motora mı koymak için?
<laughs> Ayranın olmaması çok kötü ya. Eğlenceli oluyor. İnsanlar bayıla bayıla bakıyorlar. Seviyorlar aslında motosikleti ama işlerine gelmiyor. Demek ki yol vermekte sıkıntı yaşıyorlar. Ya insan şu motora yol vermez mi? Nasıl bir yol vermez ya? Şuna nasıl kıyabilir de önüne kesebilir? Ara gazını da eksik etmiyorum ha. <laughs> Titriyor, ölüyorum titremekten. Titriyor, geberiyorum. <laughs> Verdim, verdim, 10 kilo verdim. 10 kilo gitti titremeden. Bütün yağlarım eridi. Tam bir zayıflama harikası bu.
Kapışıyoruz mu? Öyle mi? Sen bilirsin. Yoksa anahtarla kapışırdık yani. İyi bir şey değil dedi. Adam haklı. Haklı abi. Oğlum nasıl ağrıyor biliyor musun? Videomuzun sonuna geldik. Kendi motoruma kavuştum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Küçük motor hakkında sorularınız varsa sorabilirsiniz.